Çiftçi kayıt sistemi kayıtlarında sona yaklaşıldı. Aydın Efeler Ziraat Odası Başkanı Mehmet Kendirlioğlu, üreticilerin mağdur duruma düşmemeleri için 31 Aralık'a kadar çiftçi kayıt sistemi işlemlerini yaptırması gerektiğini söyledi. Konu hakkında bilgilendirme yapan Başkan Kendirlioğlu, World Türk mikrofonlarına konuştu.
Tabii bu sene Tarım Bakanlığımızın en son yayınladığı genelge ve yönetmeliğe göre 31 Aralık 2022'de çiftçi kayıt sistemine başvuruları sona eriyor. Bu yeni bir uygulama. Daha önceki uygulamamız 30 Haziran'a kadar idi. Yani 6 ay daha öne çekilmiş oldu. Tabii bu yeni bir uygulama. Yani burada çiftçilerimize şunu söylemekte fayda var. Yani beklentiler var tabii bize çiftçilerimizden, odalarımızdan gelen yani yoğunluğun çok olduğu ki siz de gördünüz, yoğunluk çok fazla, ilçelerimizde de aynı şekilde. Bunun yılbaşından daha sonra bir ay, 2 ay gibi bir uzatma talebimizi de biz iletmek istiyoruz. Daha bununla ilgili herhangi bir resmi yazımız ya da resmi kurumlara herhangi bir başvurumuz olmadı. Ama önümüzdeki günlerde bununla ilgili bir başvurumuz olacaktır. Şu anda yapmamamızın sebebi yani ileride nasıl olsa uzayacak diye çiftçilerimizin bunu yine tekrar ötelemesi söz konusu. Biz son bir hafta kaldığında bununla ilgili gelişmeleri kamuoyuyla paylaşacağız. Biz uzatma talebinde bulunacağız tabii ki. Ya bizim en büyük endişelerimizden bir tanesi özellikle Ekim ayında havanın çok kurak gitmesi, yağışın hemen hemen hiç olmayışı. Bu pamuk üreticileri için, çiftçilerimiz için güzeldi. Çünkü pamuk sezonu gerçekten sezon anlamında çok iyi geçti. Yani verim de fena değildi. Yani daha önceki yılların ortalamasından bir miktar daha fazla aldı çiftçilerimiz. Ama kaliteyle ilgili son yılların en kaliteli pamuğu şu anda hasat edilmiş durumda. Tabii bir taraf sevinirken bir taraf da üzülüyor. Yani özellikle zeytin üreticilerimiz Ekim ayında yağmur yağmamasından kaynaklı, hatta Kasım'ın neredeyse ortalarına kadar yağmur yağmaması zeytin üreticilerimizi üzmüştü. Ama son 15 gündür yağan yağmurlar zeytin üreticilerimizin de yüzünü güldürmüş oldu. Tane olgunlukları arttı. Şu anda yoğun şekilde hasat devam ediyor zeytinde. Son yılların belki en güzel zeytini ve zeytinyağı olacak diye umut ediyoruz. Bizim buralarda buğday çok fazla ekilmiyor. Ancak Yem bitkileri, yani gerek buğday gerek arpa silaj yapılıyor bu şekilde. Daneliğe çok fazla kalmıyor. Ama buna rağmen geçen sene kuraklıktan kaynaklı, daha doğrusu kuraklık olabilme endişesine karşı takriben 200 bin dönüm civarında bir buğday ekimi gerçekleşmişti. Ama bu rakamın bu sene 100 binler civarında olacağını tahmin ediyoruz. Yani şu anda iklim anlamında herhangi bir sıkıntımız gözükmüyor.